Efendim, Ekonomi Ekranı YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Merhabalar. Haftanın son işlem günü Borsa İstanbul'da çok hafif sayılabilecek bir kar realizasyonu tadında gevşeme hareketleri söz konusu ama burada sanayi ve bankacılık endeksinin bir miktar ayrıştığını görüyoruz. Dolayısıyla şöyle 5 tane hisseye bakacağız ve bu 5 hissenin bir tanesi bankacılık hissesi olacak ki Akbank'ı seçtik bu noktada çünkü oldukça güçlü pozitif bir görüntüye sahip kalmaya devam ediyor. Diğer taraftan sanayi endekslerine bakacağız ama gelin şöyle dilerseniz ilk etapta hızlıca bir Borsa İstanbul grafiğine hemen bakalım. Bakın şu anda zaten ekranlara da yansımış durumda. BIST 100'e baktığımız zaman 5429-5430 seviyelerinden geçiyor ve genel itibariyle az önce de bahsettim zaten çok hafif diye tabir edebileceğimiz bir düşüş hareketi söz konusu ve %0,32'lik bir geri çekilme hareketi var. Ama diğer taraftan şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın bankacılık endeksi 5176 seviyesine kadar yükselmiş durumda ki izleyenler bilir, izleyenler hatırlar. Gerçi ben demiştim demeyi sevmem ama bankacılık endeksinde özellikle de %78.6 seviyesinin geçmiş olduğu bölgenin yukarı doğru aşılmasıyla birlikte hareketin daha da kuvvetlenebileceğini ve yükseliş hareketinin hız kazanabileceğini ve bu olasılığın kuvvetli olduğunu dile getirmiştik. Hatta hemen şöyle gelin çok kısa bir şekilde değerlendirme yapalım. Bakın yani biz en son ben Ekonomi Ekranı YouTube kanalında bu videoyu çektiğimde, daha doğrusu son videoyu çektiğimde bakın şu bölgedeydi bankacılık endeksi ve 78.6 seviyesinin geçtiği 4622 seviyesinin çok önemli olduğunu ve bu seviyenin üzerinde kalıcılık sağlandığı sürece yükseliş hareketinin hızla yukarı doğru devam edebileceğini ve 5102 seviyesinin ilk etapta ara direnç olarak takip edilmesini gerektiğini ama buranın çok kuvvetli, her ne kadar tarihi bir rekor olsa dahi çok kuvvetli, çok sert bir direnç olmadığını dile getirmiştim. Gerçekten de bakın yani herhangi bir şekilde 5102 seviyesinde bir takılma yaşanmadan yükseliş hareketinin hız kazandığını gördük ve ardından gelen geri çekilme hareketleri eşliğinde bu seviyenin şu anda destek görevi gördüğünü takip ediyoruz. Dolayısıyla yukarıda 5712 ve bakın 4622'nin yukarı doğru geçilmesinden sonra ben bir rakam telaffuz etmiştim. O da 6488'lerde. Neden? Çünkü Fibonacci 1618'in geçmiş olduğu seviye. Yani an itibariyle hala bankacılık endeksinde yükseliş hareketinin devam etme ihtimali kuvvetli. Fakat şunu söylemeden geçmek istemiyorum. 8 günlük üstel hareketli ortalama 5021-5022 seviyesinden geçiyor. Yani bu seviye aşağı doğru kırılırsa 4600'lere kadar yeni bir geri çekilme hareketi söz konusu olabilir. Sanayi endeksi bugün itibariyle zayıf ama bankacılığın da sanayi endeksinin eşlik edip zayıflamasıyla beraber Borsa İstanbul'daki hali hazırda tahmin ettiğimiz ve hedef seviye olarak kısa vadede verdiğimiz seviyelere gelmesiyle beraber bu seviyelerden bir kar realizasyonu tetiklenebilir, daha da kuvvetlenebilir.
Peki şimdi Borsa İstanbul'daki son görünüm ne? Gelin şimdi dilerseniz ona bakalım. Şöyle bir 4 saatlik grafik açtım. Son çizmiş olduğum en son ekonomi ekranı YouTube kanalında, yani bu ekranlarda sizlerle beraber yapmış olduğumuz programda şunu söylemiştim. Yükseliş hareketinin devam etme ihtimali çok kuvvetli ve Fibonacci 3618'in geçmiş olduğu 5460'lara kadar yükseliş hareketinin ve yükseliş ihtimalinin oldukça kuvvetli olduğunu dile getirmiştim. Şimdi bakın 5460 neden? Çünkü şöyle 3715, 3048 düşüşüne Fibonacci attığımız zaman yukarılarda bize genelde Fibonacci seviyeleri verilir. Yani bilinmeyen sularda gezerken, daha önce hiç görülmemiş tarihi zirve seviyelerde gezinirken Fibonacci seviyelerinden yardım alıyoruz. İlk etapta 4793 seviyesi vardı. Bakın direnç olarak çalıştı, geldi döndü, destek olarak çalıştı, yukarı doğru hareket devam etti. Bugün gelmiş olduğumuz noktada 5460 seviyesi artık bizim için en önemli, en kritik direnç seviyesi ki zaten bakın 5460'ın üzeri test ediliyor ve aşağı doğru yeniden bir hareketlenme var. Yani üzerinde kalıcılık henüz sağlanabilmiş değil. Dolayısıyla geri çekilme hareketleri noktasında ilk etapta 4 saatlik grafikleri ben baz aldığımda 21 periyotluk üstel ortalamanın geçtiği, bakın buralarda zaten güzel ve destek olarak çalışmış. Bakın burada da destek olarak çalışmış. Peki 21 periyotluk üstel hareketli ortalama nereden geçiyor? Bakın 5353 seviyelerinde. Yani 5350 şu anda bizim bence takip etmemiz gereken en önemli destek seviyesi. Çünkü bu destek seviyesinin aşağı doğru kırılmasını beraberinde getirecek bir satış baskısının görülmesi durumunda aşağı doğru hareketlerde 5150 ve 5100, yani 5150, daha doğrusu 5200, 5100 seviyelerine kadar, yani şu bölgeye kadar geri çekilme hareketi söz konusu olabilir. Ama henüz şu bölgeyi konuşmak için erken. Çünkü 21 periyotluk üstsel ortalama henüz aşağı doğru kırılmış değil. Bir miktar kar realizasyonu devam etme ihtimalinin belirdiğini net bir şekilde söyleyebilirim. Yalnız bu ihtimalin ortadan kalkması için az önce de bahsettiğim gibi bakın şuradaki pembe kesikli çizgi olan 5460 seviyesinin Fibonacci 3618'in yeniden üzerine doğru çıkması gerekiyor. Böyle bir senaryoda ise yükseliş hareketinin devam etme ihtimali, yani mevcut şu trendin korunduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz ve kısa vadede öncelikle bakın şimdi şu Fibonacci seviyelerine öncelikle odaklanmayalım. İlk etapta bakın şurada bir yükselen kanal formasyonu var ve bu yükselen kanal formasyonu güncel değeri şu anda 5717 seviyesinden geçiyor. Ama 5717 seviyesinden ziyade, çünkü bu bir yükselen kanal olduğu için kanalın hem üst hem de alt band değerleri gün geçtikçe yukarı doğru revize edilir. Çünkü yükselen bir kanal. Dolayısıyla büyük ihtimal eğer ki 5460'ın üzerinde kapanışlar görebilsek, belki bugün o seviyenin üzerinde kapatabilir. Bu bizim için bir haftalık kapanışın oluşması anlamına gelir. Pozitif bir sinyaldir. Ya da önümüzdeki hafta itibariyle gözükebilir. Yani yükseliş hareketinin devamı senaryosunda 5460 seviyesinin üzerinde bir kalıcılığın oluşmasıyla beraber yükseliş hareketinin 5700'ler, hatta 5872, bakın zaten grafikte net bir şekilde gözüküyor. Fibonacci 4236 seviyesinin geçtiği 5872'lere kadar yükseliş hareketinin devam etme ihtimali var. Ama 5460 gibi kritik bir direnç seviyesine ulaşılmasının ardından bir miktar kar realizasyonu gelirse de bu benim için çok da şaşırtıcı olmayacaktır. Çünkü zamanında, bakın burada örneği var. Zamanında biz Fibonacci 2618'in geçmiş olduğu 4793-4795 bölgesinin önemli olduğunu dile getiriyorduk. Bakın bu bölgeye gelmesinin ardından hafif çaplı bir realizasyon yaşanmış. Şimdi aynı realizasyon burada yaşanabilir mi? Bu olasılık var. Eğer bu olasılık gerçekleşirse işte o zaman az önce aşağıda vermiş olduğum değerleri teker teker takip etmekte fayda var. Ama ve lakin bir daha söylüyorum. 5460'ın üzerinde kapanışların gerçekleşmesi 5870, 5875 bölgesine kadar, yani şuralara kadar yükseliş hareketinin şöyle hafif minik ölçekli zikzaklar yaparak şuraya kadar devam etme ihtimalini oldukça kuvvetlendirecektir. Yani hem yukarıda hem de aşağıdaki teknik seviyelerin, yani hangi seviyelerin takip edilmesi gereken seviyeleri verdiğimi düşünüyorum ama yine söylüyorum, 5460 önemli bir dirençti. Buraya geldik, üzerinde kalıcılık sağlanamadı ve bu seviyenin altındayız. Dolayısıyla hafif montanlı sayılabilecek bir kar realizasyonu yaşanma ihtimalini de asla ama asla göz ardı etmiyorum, kulak arkası etmiyorum. Dolayısıyla bir realizasyon gelirse bu benim için çok şaşırtıcı olmayacaktır. Şimdi gelin dilerseniz şöyle belirlediğimiz 5 tane hisseye bakalım. Bakın hisselerimiz burada. Akbank, Eregl, Petkim, Türk Hava Yolları ve Enka İnşaat. Genel itibariyle pozitif, aralarındaki en pozitifi Enka İnşaat. Birazdan teknik olarak bakacağız. Gelin şimdi dilerseniz şöyle bir Akbank hissesiyle başlayalım. Akbank hissesinde daha öncesinde de bu ekranlarda bu hisseyi konuştuk. Çünkü çok fazla soru geliyor. Şu anda yaşanan hafif çaplı geri çekilmeyi kar realizasyonu olarak değerlendirmek lazım. Çünkü bakın zaten zirve seviye olan 19.14'ün kırılmasıyla beraber Fibonacci 1272 seviyesinin geçmiş olduğu 21.40 seviyesine kadar yükseliş hareketinin devamını zaten bekliyorduk. Bu ekranlardan da bunu çok sık ve çok kararlı bir şekilde dile getirdik. Gerçekten de bakın 21.43 seviyesi, bakın yaklaştırıyorum. Fake bile atmadan buraya değiyor ve aşağı doğru bir hareketlenme var. Ama şu anda benim takip ettiğim seviye 19.14 destek seviyesi, aşağı doğru kırılacak mı, kırılmayacak mı? Çünkü Şuranın aşağı doğru kırılması geri çekilme hareketlerinin 17.90 ve 17.30 bölgesine kadar sürmesine olanak sağlayabilir. Şu anda 19.14 seviyesinin üzerinde yaşanan geri çekilmeleri hafif montanlı kar realizasyonu olarak değerlendirmek gerekiyor. Dolayısıyla 19.14, 19.10 seviyesinin, yani şuralarda fiyatların devam etmesi Akbank hissesindeki yükseliş hareketinin sürme ihtimalini bir hayli kuvvetlendirecektir. Dolayısıyla böyle bir senaryoda 21.43, 21.40, 21.45, yani bu bölgeyi yakından takip edeceğiz. Ama benim ana senaryom, yani benim asıl takip ettiğim unsur şu. Akbank'ta yükseliş hareketinin devam etme ihtimali oldukça kuvvetli ve ben 21.43 seviyesinden ziyade, yani eğer buralardan yeniden bir alım gelir ve yükseliş hareketi devam ederse bu sefer 21.43 desteğinde kalıcılık sağlanmayabilir. Yani kalıcılıktan kastım orada takılmayabilir. Diğer bir tabirle bu direnç seviyesi yukarı doğru aşılabilir. Bunun aşılmasıyla beraber, ki açık söyleyeyim benim baz senaryom bu ama teknik olarak kırılmadan evet aşıldı, evet kırıldı, evet yükseliş hareketi başlıyor demek çok yanlış. Ama yine söylüyorum, 19-14 seviyesinin üzerinde alımların gelmesi 21.43'ün yukarı doğru aşılmasını sebebiyet verebilir, sağlayabilir ve dolayısıyla da benim daha önceki çekmiş olduğumuz yayınlarda da çok sık dile getirdiğim ana senaryom olan, baz senaryom olan, ana seviye olarak izlediğim 24.30'lara kadar yükseliş hareketinin devam etme ihtimali oldukça kuvvetli olacaktır. Yani aşağıda 19.14, yukarıda 21.43, yükselişin devamı 21.43'ün kırılmasıyla beraber 24.30, 24.40 bölgesine kadar yukarı doğru hareketlenmenin devam etme ihtimali oldukça kuvvetli bir hal alacaktır ki benim baz senaryomda açık söylemek gerekirse bu şekilde az önce zaten dile getirdim. Şimdi diğer taraftan gelin şöyle bir Eregl hissesine bakalım. Daha önce Eregl hissesini açmış mıyız? Açmamışız. Peki şöyle Ereğli'nin şöyle bir günlük grafiğini açalım. Bakın günlük grafikte daha önce çizmiş olduğumuz bir seviye vardı. Yükselen kanal formasyonunun üst bandı 46.50 seviyesi ve biz bu seviyelere yaklaşmışız. Yani neredeyse evet, yani 44 seviyesi üzeri test edilmiş. Dolayısıyla burada bir miktar bocalama görüntüsü var mı? Kesinlikle var. Çünkü bir kar realizasyonu isteği ve iştahı da söz konusu olabilir ama bu realizasyonu görebilmemiz için bakın şurayı kalınlaştırayım. Yeşil çizgiyi kalınlaştırmak istiyorum daha net gözükmesi açısından. Şöyle renk çizgi, şöyle burayı 4 yapalım. Bence yeşil renk makul, daha net bir şekilde gözükür. Bakın 21 günlük, çünkü günlük bir grafik bu. Ve 21 günlük üstel hareketli ortalama bizim için oldukça önemli. Eğer bu ortalama kırılırsa ki 44, özür dilerim 40.84 seviyesinden geçiyor. Eğer bu seviye aşağı doğru kırılırsa geri çekilme hareketinin 55 günlük üstel hareketli ortalamaya kadar sürme ihtimali var. 50 değil 55 takip ediyorum. Aslında 50 ile 55 arasında çok fazla bir fark yok ama ben genelde Fibonacci'ci olduğum için Fibonacci sayıları ile Fiyatlamaları takip etmeyi seven birisiyim. Dolayısıyla 55'te bir Fibonacci sayısı olduğu için 50'ye değil 55'e bakıyorum ama arasında bir uçurum, yani atla deve bir fark yok açık söylemek gerekirse. Bakın zaten çok da fark olmadı ama eğer ki 40.84 aşağı doğru kırılırsa, yani 21 günlük üstel hareketli ortalama aşağı doğru kırılırsa geri çekilme hareketleri 37.60'lara kadar, hatta onun da altında şu yükselen kanalın alt bandı olan 37.50, 37 bu bölgelere kadar düşüş hareketi devam edebilir. Yalnız şu anda çok da panik yapılacak, çok da stres yapılacak bir durum yok. Sadece bir bocalama söz konusu. 21 günlük üstel hareketli ortalamanın üzerindeyiz. Dolayısıyla buralardan yeni bir alım da gelebilir. Ama bu alımların gelmesiyle beraber eğer şuradan bir alım gelirse ilk etapta zirve seviye olan 43.85'leri yakından takip etmemiz gerekiyor. Yani 43.85 yukarıda, aşağıda da 21 günlük hareketli ortalama 41 seviyeleri, yani 43.85, 41. Bu band kararsızlık bandı olur ve bu bandın kırıldığı yöne doğru hareketlerin ben bir hayli kuvvetlenmesini beklerim. Eğer ki bu band yukarı doğru kırılırsa, ki aslına bakarsanız güçlü görüntüsünü devam ettiriyor Eregl hissesi. İşte o zaman yükselen kanal formasyonu, bakın şu yükselen kanal formasyonu üst bandı 46.50 seviyesinden geçiyor ve onun da üzerinde 50 seviyesine kadar hala yükseliş marjımız söz konusu olabilir. Zaten aşağı doğru fiyatlamalar noktasında en önemli seviyenin 40.85 olduğunu dile getirmiştim. 40.85'in aşağı doğru kırılmasıyla beraber 37.60 ve hatta 32'lere, 32-33 bölgesine kadar düşüş hareketlerin tetiklenebileceğini de az önce dile getirmiştim. Dolayısıyla bir kararsızlık yaşıyor şu anda Eregl. Çünkü zirve seviyeleri de yakın. Kar realizasyonu mu yaşasam yoksa yükselişime devam mı etsem? Burada az önce bahsettiğim gibi 43.85 ve aşağıda 41, bu bandın kırıldığı yöne doğru pozisyonları revize etmekte ben fayda olduğunu düşünüyorum Eregl hissesi için. Gelin şimdi şöyle dilerseniz kısaca bir Petkim hissesine bakalım. Şöyle günlük grafiğimizi açalım. Bakın Petkim, bakın şöyle grafiği kısıyorum. Zirve seviyelerden bir kar realizasyonu söz konusu ve 8 günlük üstel hareketli ortalama olan 19 seviyesinin üzerindeyiz. Zaten 19.24. Yani şöyle baktığımız zaman 20.30, 20.40'lara yaklaşılan bir fiyatlamadan sonra kar satışlarının gelmesi de oldukça doğal, oldukça normal. Yalnız ben bunu biraz daha net bir görüntü olması için 4 saatlik grafiğe çevireceğim. Bakın şu bölgelerden bir düşüş yaşanmış. Dolayısıyla şimdi zirve seviyeleri yakalama noktasında gene Fibonacci'lerden yardım almak istiyorum ve şöyle bir Fibonacci seviyesi çizdiğim zaman bakın zaten geri döndüğü seviye Fibonacci 1.618 olan 20.50 seviyelerine yaklaşılmasından sonra yaşanmış. Ama mevcut geri çekilmenin daha da hızlanması için 18.80 desteğini yakından takip edelim. Şu an 19.25 ama ben olsam mesela diyelim ki şu bölgelerden bir pozisyonlanmam oldu. Yani 19.70'lerden, 20'lerden, hatta 20.30'lardan diyelim ki zirve seviyelerden bir şeyim oldu, bir alım oldu.
18.80 desteği bence önemli. Çünkü bu seviyenin aşağı doğru kırılmasıyla bakın yani 1, 2, 3, 4, 5 yani buralar önemli bir kısa vadede. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Önemli bir direnç seviyesiymiş. Dolayısıyla geçmişin önemli direnç seviyeleri bugünün önemli destek seviyeleri görevi görür. Dolayısıyla geri çekilmelerde 18.80'i yakından takip edelim derim ben. Ama mevcut durumda yükseliş hareketleri noktasında 19.55 ve yukarıda da 20.50'leri yakından takip etmeye devam edeceğiz. 18.80 aşağı doğru kırılmadığı sürece ben yükseliş hareketinin devam etmesini beklerim. Ama yukarı doğru hareketlenme noktasında yani kısa vadede yükseliş hareketinin bir miktar daha ivme kazanması için 19.55 yani şu bölgenin Fibonacci 1272 direnç seviyesinin aşılması gerektiğini ben düşünüyorum. Eğer böyle bir aşım söz konusu olursa bence şu bölgelere kadar yeniden bir yükseliş hareketi yaşanır 20.50'ye kadar. Yalnız Petkim hissesinde ciddi, daha kuvvetli bir yükseliş hareketi yaşanması için bilinmeyen sulara girilmesi gerekiyor. Yani zirve seviyenin de üzerine çıkılması gerekiyor. Dolayısıyla ben bu zirve seviyeyi 20.50 olarak belirtiyorum. Yani ben öyle benimsedim. 20.50 direncinin önümüzdeki dönemde açılması durumunda 23.20, 23.30'lara kadar yükseliş hareketinin devam etme ihtimali bir hayli kuvvetli olacaktır. Bakın orası da zaten Fibonacci 2618 seviyesinden geçiyor. Yalnız bir daha söylüyorum. Eğer ki 18.80 aşağı doğru kırılırsa bu noktada 18.20'lere kadar geri çekilmeden ziyade ben 17.40'lara kadar düşüş hareketinin sertleşmesini beklerim. Ama benim şu anda teknik olarak gördüğüm pozitif bir görüntü var. Yani çok da öyle negatif bir görüntü yok. Sonuçta tarihi zirveler test edildikten sonra bir geri çekilme hareketinin yaşandığını görüyoruz. Dolayısıyla ben mevcut yükseliş trendinin, yani şu yükseliş trendinin daha da devam etme ihtimalini açık söylemek gerekirse önümüzdeki dönemde kısa orta vade arası bir vade yapısı içerisinde yükseliş hareketinin devam etme olasılığını daha kuvvetli gören taraftayım. Gelin şimdi son iki hissemiz Türk Hava Yolları'na bakalım. Türk Hava Yolları'nda çok fazla soru geliyor. Şöyle 4 saatlik grafiği aldım. Bakın daha öncesinde çizmiş olduğumuz bir grafik vardı ve bu grafik bana gerçekten ciddi anlamda yardımcı olacak. Bakın Fibonacci 2618 140-15 seviyesini artık destek olarak çalışmış. Öncesinde direnç olarak çalışan bu seviye artık destek olarak çalışıyor. Bakın bu seviyenin altını test ediyoruz. Kalıcılık sağlanmadı. Yukarı çıktı. Tekrar şu bölgeye geldi. Hatta şuraya bir ara direnç noktasında artık yatay bir şey atabilirim. Yani aslında buralar 147 seviyeleri diyebiliriz. Şöyle yapalım. Evet, yani 147 artık bizim için direnç. 147 yukarıda, 140 aşağıda. Bakın bu bant içerisinde bize sadece kısa vadede trade fırsatı sunar. Yani 147'ye geldiğinde sat, 140'a geldiğinde al. Eğer 140'a geldi diyelim ki, yani şu desteği geldi, aldım.
Bu seviye aşağı doğru kırıldı. Kalıcılığın sağlandığını da gördük. O zaman stop loss yapacağız. Yani teknik mantıkta trade bu şekilde olur. Yani çok zor bir şey değil. Uygulaması zor ama mantığı zor değil. Ama zaten genelde sıkıntı uygulama noktasında söz konusu oluyor. Ama yine de 140.15, yani 140 seviyesinin altında bence özür diliyorum, üzerinde kalıcılık sağlandığı sürece hala yükseliş noktasında umutlu olmaya devam edilmesi gerektiğini ben düşünüyorum. Ve böyle bir durumda 147'yi yakından takip edeceğim. Eğer 147 kırılırsa de şunu görüyorum. Eğer bir Fibonacci seviyesinin üzerinde inatçı bir şekilde kalıcılık sağlanıyorsa, yani mesela şöyle 2618'den geçiyor ya Fibonacci. 140-15 seviyesinde mesela burası. Ben yuvarlak hesap 140 diyorum. Yani 140'ın üzerinde şöyle inatçı bir kalıcılık sağlanıyorsa bir diğer Fibonacci'ye doğru hareketlerin hızlandığını görüyoruz. Orası kaç? 154.95, yani 154-155 seviyeleri. Ama bu seviyeye gitmeden önce ilk etapta ara direnç olarak 147'yi yakından takip edeceğiz. 147 yukarı doğru aşıldığı bir ortamda direkt olarak 154-155 bölgesi net bir şekilde hedef konumuna yerleşecektir. Diğer taraftan eğer 140 aşağı doğru kırılırsa o zaman da 55 periyotluk 4 saatlik grafikleri ben baz alıyorum. 55 periyotluk üstel hareketli ortalamanın geçmiş olduğu 136'lara kadar geri çekilme hız kazanabilir. Bakın 140 kırılırsa 136'ya kadar düşüş söz konusu olabilir. Dolayısıyla şu bölgeden stop yapan, alım yapanlar mutlaka 140 seviyelerinin altında bir stop loss'ları çalıştırabilir. Yalnız 140, 136, 4 lira var. 4 lirada çok ciddi zarar yazılmayacaksa benim şahsi görüşüm 136'nın aşağısında stop yapılması tarzındadır. Çünkü bakın çok önemli bir, yani 136'dan kastım bu arada şu, onu da açıklayayım. 4 saatlik grafikleri ben baz aldığımda 55 periyotluk üstel hareketli ortalama. Bakın ya buralarda destek direnç olarak çalışıyor. Kırdı, bakın şurada çok kuvvetli bir şekilde destek olarak çalıştı. Yani test ediliyor. Yukarı hareket. Eğer 140 kırılırsa 136 görüldüğü gibi 55 periyotluk üstel hareketli ortalama. Dolayısıyla şu bölgeye kadar geldikten sonra bir alım dalgası gelebilir. Ama 55 periyotluk üstel hareketli ortalama 4 saatlik grafikleri ben baz aldığımda 55 periyotluk üstel hareketli ortalama olan 136'nın aşağı doğru kırıldığı bir senaryoda, yani negatif bir senaryo çiziyorum. O zaman 125 ve 120 seviyelerine kadar, yani şu bölgeye kadar düşüş hareketleri beklenebilir. Algı bozulmuş olur. 4 saatlik grafikteki şu 55 periyotluk üstel hareket ortalamayı bir trend gücü olarak takip edilmesi gerektiğini ben öneriyorum. Bu trendin, daha doğrusu bu ortalamanın üzerinde kalıcılık sağlandığı sürece yükseliş hareketleri devam edebilir. Ama az önce de bahsettim.
147 yukarıda, onun üzerinde 155 seviyesi var. Hatta 155'lerin üzerinde de 164'lere kadar yukarı doğru hareketlenme söz konusu olabilir. Ben genelde az önce bahsettim. Akbank için söylediklerimi bu hisseler, yani Borsa İstanbul'un geneli için de söyleyebiliyorum. Yani bu şekilde düşünüyorum. Benim baz senaryom bu, düşüncemi soracak olursanız Borsa İstanbul'da yükseliş hareketi ben zikzaklar yaparak, yani arada sırada hem kuvvetli çaplı, yani kısa vadede kuvvetli %4, %5 mesela bir günde düşüş şeklinde ya da %10'luk bir geri çekilmeyle beraber daha kuvvetli yükseliş hareketlerinin oluşabileceğini düşünüyorum. Çünkü mevcut durumda hali hazırda enflasyondan korunma güdüsü, tasarruflarını enflasyonu ezdirmeme noktasında, yatırımlarını değerlendirme noktasında hane halkının ve şirketlerin, özellikle hane halkının elinde Borsa İstanbul'dan başka, açık söylemek gerekirse çok kuvvetli bir alternatif görmüyorum. Seçime kadar ben Borsa İstanbul'da yükseliş hareketinin kuvvetli bir şekilde ya da en azından aynı kuvvetle yükseliş hareketine devam edeceğini düşünen taraftayım. Şimdi son olarak bir de Enka İnşaat'a bakalım. Bu konu hakkında da çok soru geliliyor. Çünkü bakın zaten görüldüğü gibi bakın grafiği kesiyorum ve zirve seviyelerin net bir şekilde test edildiğini görüyoruz. Şimdi daha öncesinde burada yapılması gereken şey aslında bakarsanız çok basit. Yani oldukça basit. Şurada çok net bir direnç var. Kaçmış? 27.97, 28 direnci. Ve 28 direnci bakın dün itibariyle üstüne çıkmış ama altında kalmış ama bugün kırdı. Şimdi dün bu direnci test ettik, bir zorladık, üzerine attık ama kalıcılığın sağlanamadığını gördük. Dün itibariyle söylüyorum, yani şu mum, şurayı görmeyin. Bugün geldik, bugün bu seviyenin üzerindeyiz. Bu net bir şekilde yukarı doğru hareketlerin devam etme potansiyelinin kuvvetli olduğunu bize gösteriyor. Ama ve lakin 28 seviyesi buradan döner aşağı doğru kırılım yaşanırsa bu da iyi bir görüntü oluşturmaz. Ben o zaman şunu anlarım. Yani burada çok önemli bir direnç seviyesi vardı zirve seviyelerde ve bu direnç seviyesi yukarı doğru kırılmak noktasında ciddi bir güç bulamıyor kendinde fiyatlama. Dolayısıyla bu kadar kritik bir direnç seviyesi kırılamıyorsa buradan kar realizasyonları, yani alıcılar vazgeçebilir ve pozisyonlarını alım yönünde bir miktar daha kar satışı nezdinde portföylerini, pozisyonlarını değerlendirebilir. Şu anda bu risk yok ama şu aklınızda kalsın bence. 28 seviyesi aşağı doğru kırılırsa, yani şuradaki direnç seviyesi ki bugünün desteği aşağı doğru kırılırsa burada algı bozulabilir ve şuradaki gap kapanabilir. Buradaki gap 25.60'lardan geçiyor. Ve onun da altında zaten şöyle baktığımız zaman yuvarlak hesap 23.50'ler var. Yani 28'in altında 25.60 ve 23.30, 23 bölgesi söz konusu olabilir.
Bu 28'den aşağı doğru kırıldığı senaryo. Yani olumsuz senaryodan başladım çünkü yani aklınızın bir kenarına not edin diye söylüyorum. Çünkü şu anda gayet hisse pozitif. Yükseliş hareketine devam etme ihtimalinin kuvvetli olduğuna ilişkin bize bir sinyal sunuyor. Peki böyle bir durumda ne yaparız? Yapacağımız şey oldukça basit, kolay. Fibonacci seviyelerinden gayet net bir şekilde yardım almak istiyorum. Bakın net bir şekilde şöyle biraz da kısalım, kapatalım. Bakın hatta biraz daha yaklaştıracağım. Şurada Fibonacci 1272'nin geçmiş olduğu 29.42 direnç seviyesi var. Dolayısıyla 28'in üzerinde kaldığımız sürece 29.40, 29.50 bölgesi ilk etapta bizim için direnç seviyesi olacaktır. Ama ben, yani beni tanıyanlar bilir, izleyenler bilir. Ben genelde bu gibi durumlarda, yani şöyle bir çana Fibonacci attığım zaman ve bu çanak kırıldığı zaman Fibonacci 1272 daha bir ara direnç olarak görüyorum. Yani burası test edildi ve buradan artık gümbür gümbür aşağı doğru bir satış baskısı ya da kuvvetli sayılabilecek bir kar satışı oluşacak diyen tarafta değilim. Ben genelde bu tarz satışları Fibonacci 1272'den ziyade Fibonacci 1618'den beklerim. Olur olmaz beklentim farklı ama bence 1272'dense Fibonacci 1618 çok da önemli. Orada da grafiği kapatıyorum ve bakın Fibonacci 1618 seviyesi 31.36'dan geçiyor. Yani 31.30, 31.40 bölgesini yakından takip ederiz. Aslına bakarsanız uzun lafın kısası şunu söylemek istiyorum. 28 seviyesi üzerinde kaldığımız sürece ilk etapta kısa vadede 29.40 bizim için önemli bir direnç seviyesi olacaktır ama ara direnç seviyesi olacaktır. Ve bu direncin yukarı doğru aşılma ihtimali kuvvetlidir. İlk etapta olmaz. 3 gün sonra olur, 2 gün sonra olur, belki bir hafta sonra olur. Ama ara direnç olduğu için burada çok ciddi bir takılma olmayabilir. Yani 28'in üzerinde kaldığımız sürece bence 29.40 seviyeleri, 29.50 seviyeleri yukarı doğru aşılabilir. Aşılma ihtimali kuvvetli ve dolayısıyla 31.30, 31.40 bölgesine kadar yükseliş hareketinin devam etme, sürme ihtimali ben çok daha yüksek bir olasılık olarak görüyorum. Evet, grafiklerimiz bu kadardı. Borsa İstanbul'u genel itibariyle şöyle bir değerlendirdik. Bankacılık endeksinde dediklerim, hani bir daha söylüyorum, ben demiştim demekten gerçekten nefret ediyorum ama son yapmış olduğumuz analizim tutacağına ilişkin ciddi, pozitif, güzel teknik emareler var. Diğer taraftan yine 5 tane önemli hisseyi analiz ettik. Türk Hava Yolları ve özellikle de Enka İnşaat'taki görüntünün pozitif ve daha da pozitif olma ihtimali var. Ereğli'de bir miktar yorgunluk belirtisi olduğunu dile getirdik. Kar satışları olması noktasındaki teknik seviyeleri ve diğer taraftan da yine yukarıda izlenecek teknik seviyeleri de yine şöyle ayrıntılı, kısa, öz ve anlaşılır olduğunu umut ediyorum. Ve bu şekilde analiz ettik. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, görüşürüz.